Ünlü oyuncularımız Fahriye Evcen ve Burak Özçivit oğulları Karan'ın 5 yaşını dün kutladılar ve yepyeni karelerini Instagram hesabından fanlarıyla paylaşım ettiler. Yakın arkadaşlarının da katıldığı doğum günü töreninden yepyeni görüntüler geldi. Bizler de her zaman gibi yeniliklerle karşınızdayız. Oğulları Karan ve Kerem'le birlikte poz verdiler. İşte fotoğraflarla sizlerleyiz. Sizler de yeni bilgiler için kanalımızı takipte kalmayı unutmayın.